Merhabalar sevgili arkadaşlar. E, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan e, Mayıs ayı İngilizce dersi örnek soru çözümlerini bu akşam birlikte yapacağız. Ben Tutku Aydemir, Özel İdare Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Dilerseniz sorularımıza geçebiliriz. Birinci sorumuz arkadaşlar, e, gündemi, e, gündemle ilgili bir soruydu aslına bakarsak. covid on dokuz ile ilgili bir e, soru. Ee, öncelikle sorumuzun köküne baktığımızda who does not follow one of the suggestions offered by World Health Organization? World Health Organization arkadaşlar Dünya Sağlık Örgütü'nün İngilizce ismi. Ee, ve bu soruya baktığımızda soru kökümüzde farklı, e, yani daha doğrusu olumsuz bir soru kökü görüyoruz gördüğünüz gibi. Ve bu olumsuz soru köküne arkadaşlar dikkat etmeye çalışacağız. Yukarıya bakı-, verilen tabloya baktığımızda dört madde verilmiş. Suggestions for a healthy life during covid nineteen verilen farklı öneriler var bizlere. Birinci maddemizde eat fresh and homemade foods and drink enough water every day. Her gün yeterince su içmekten, taze ve evde yapılmış gıdalar tüketilmesinden bahsediliyor. İkinci maddemize baktığımızda do not use too much salt and sugar. Fazla tuzdan ve şekerden uzak durulması gerektiğinden. Üçüncü maddemize bakıldığında ise prefer white meat to red meat. Yani kırmızı et yerine beyaz et tercihi yapılması gerektiğinden bahsediliyor. Beyaz et deyince, e, özellikle tekrar üzerinden geçmek isteriz ki chicken ve fish aklınıza gelmeli arkadaşlar. Dördüncü maddemizde ise stop eating out. Out kelimesinden de anlayacağınız üzere dışarıda yemek yenilmesinden bahsediliyor. Bu durumda aşağıda şıklarda verilmiş olan dört kişinin söylediği cümlelere bakacağız. Oliver'ın söylediğine göre I usually make a salad at home. Salad kelimesi burada arkadaşlar bize taze ve evde yapılmış bir gıda olarak örnek, e, sunulmuş. Ve doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Emily'ye baktığımızda I like every kind of dessert. But I, but I eat less sweet. Less kelimesi özellikle bizim için önemli olacak burada. Daha az tatlı ve tuzlu gıdalar yediğinden bahsediyor. E, bu durumda Emily kişisi de yukarıda verilen suggestion'lara uyuyor diyebiliriz. Daniel kişisine baktığımızda I try to eat grilled fish. Daha demin de söylemiş olduğum gibi beyaz et dendiğinde arkadaşlar fish ve chicken aklımıza gelecek. Two times a week as it is healthier than red meat. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Ve son olarak D şıkkında Isabella kişisi I always prefer going to restaurants. Buradaki restaurant kelimesi aslına bakarsak yukarıda verilmiş olan eating out'la nedir? Ee, tam ters şeylerdir. Bu durumda arkadaşlarım doğru ce-, cevabımız D şıkkı olacaktır.
İkinci sorumuzla devam edebiliriz. İkinci sorumuza baktığımızda soru kökümüzde according to the information above, which of the following is not one of the websites they visited? Sorumuzun kökünden arkadaşlar anlayacağınız üzere olumsuz bir soru kökü ve aynı zamanda websites içeren, yani beşinci üniteyle alakalı bir soru görüyoruz. Yukarıda verilen ön bilgimizde Chloe and her friends are talking about how they spent time on different websites yesterday. Chloe'nin söylediğine baktığımızda I watched movies and studied Italian. Özellikle movies kelimesi burada bizlere arkadaşlar film izlemeyle ilgili bir nasıl film izlemeyle ilgili bir internet sitesi olması gerektiğinden bahsediliyor. Şıklarımıza baktığımda Film Choices w w w nokta filmchoices nokta com sitesi bizim için uygun bir site ismi olabilir. Ruby'ye baktığımızda I searched for tips about different recipes. Recipes kelimesinden de anlayacağınız üzere arkadaşlar, sorun, e, aranılan internet sitesi aslına bakarsak cooking ile ilgili bir internet sitesi. Doğru mudur? Doğrudur. Lucy'ye baktığımızda ise I learned about the latest events in the world. Dünyadaki son gelişmeleri, son olayları takip etmek için e, ne yaptığını izliyor, e, baktığını söylüyor arkadaşımız Lucy. Bu durumda e, arkadaşlar haberlerle ilgili bir şey olabileceğini düşünüyoruz. Latest events in the world kelimesinden. E, fakat extreme sports ile ilgili bir şey verilmediğinden arkadaşlarım ikinci sorumuzun cevabının B şıkkı olabileceğini söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar yukarıda verilen ön bilgiyi okuyalım öncelikle. A university club is organizing a five-day extreme sports camp for students. The club pre- prepares a form to find out students' preferences for the activities. And here is the form. Aşağıda verilen formda arkadaşlar bir üniversite kulübünün hazırlamış olduğu beş günlük bir e, öğrenci kampından bahsediliyor. Bu öğrenci kampında özellikle de extreme sportlar içerdiğinden bahsediliyor arkadaşlar. E, soru kökümüze baktığımızda ise according to the form students can try. Herhangi bir e, olumsuz soru kökü, olumsuz bir e, ek bulunmadığından dolayı biz doğru olan şıkkı arkadaşlar tercih edeceğiz. Burada bizim için pozitif bir cevap arandığı söylenebilir. Formumuza baktığımızda Wednesday, Thursday, işte cuma, cumartesi, pazar, perşembe ve çarşamba günlerinden bahsedilmiş ve her gün içerisinde iki tane farklı extreme sport verilmiş arkadaşlar. E, dilerseniz şıklara bakarak e, ilerleyelim. An air sport on each day except Sunday diyen A şıkkımıza baktığımızda except kelimesini görüyorum.
Except Sunday, yani pazar haricinde e, her, her bir gün içerisinde arkadaşlar bir air sport'tan e, yapıldığın, yapılabileceğinden bahsediliyor. E, formumuza baktığımızda Wednesday üzerinde e, skydiving bir air sport. Thursday'e baktığımızda hang gliding kesinlikle bir air sport. Friday'e göz attığımızda bungee jumping'i görüyoruz arkadaşlar bir air sport olarak ve Saturday'e baktığımızda ise paragliding'i görüyoruz. Ve fakat Sunday'e baktığımızda arkadaşlar herhangi bir e, air sport görmemekle birlikte iki adet water sport görüyoruz. Scuba diving and kayaking. Bu durumda A şıkkının doğru olduğunu söyleyebiliriz tabii ki. Ama e, yanlış olan şıklarımız B, C, D'ye baktığımızda Water sports on Thursday and Friday denmiş. Friday ve Thursday günlerinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi herhangi bir water sport bulunmamakta. Bungee jumping, rock climbing hiçbir tanesinin water sport olmadığını görüyoruz. C şıkkına baktığımızda only team sports denmiş. Team sport deyince işte futbol, beyzbol, basketbol gibi sportlar, sporların aklımıza gelmesi gerektiğini hatırlayalım. Ve Wednesday'e baktığımızda skydiving ve surfing olan iki tane extreme sport görüyoruz. Her ikisi de team sport olmuyor. Ve D şıkkındaki indoor sports ise kesinlikle yanlış bir cevap olabilir. Çünkü e, burada verilen hiçbir extreme sport indoor olan bir spor değildir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Dördüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar, e, dördüncü sorumuzda daha çok e, yedinci üniteyle ilgili, turizm ünitesiyle ilgili bir soru olduğunu görmekteyiz. Ve sorunun ana hattında, sorunun ön bilgisinde e, dikkat etmemiz gereken unsurlar olacak. Aynı zamanda bir web sitesi görünümü görüyorsunuz. E, Home, Destinations, Travel Styles, Help gibi bölümleri olan bir web sitesi tasarımı görüyoruz. Dört tane de farklı tur görüyoruz arkadaşlar. Nature, Historic, Safari ve Boat Tour. Bunlarla ilgili yaş bölümü verildiğini ve aynı zamanda price'larının verildiği, price tag'lerinin olduğunu görüyoruz. Bunlar önemli çünkü yukarıdaki ön bilgide aslına bakarsak bunlarla ilgili bilgilere bakacağız. Bunlar bize yol gösterici olacak. Ee, soru köküne birlikte baktığımızda according to the information above, which of the following tours can Mary choose? Soru kökümüz olumlu. Mary'nin seçebileceği hangisidir? Hangi turdur? Şimdi yukarıdaki ön bilgimizi dikkatli bir şekilde okuyalım. Mary is a sixteen-year-old girl and she loves trying extreme sea sports. She also likes visiting ancient places, ancient places. But she doesn't find wildlife interesting. Doesn't find. Özellikle o vahşi hayatı, vahşi doğayı ilginç bulmadığından söz ediliyor. She has uh, seven hundred fifty dollars and wants to buy a tour for herself. Kendisinin yedi yüz elli doları olduğundan ve bir tur alması, tur almak istediğinden bahsediliyor.
Kızımızın yaşına bakmak zorunluluğumuzu fark etmişsinizdir herhalde. Çünkü aşağıda age diye bir bölümümüz var, yaş bölümümüz var. on altı yaşındaki bir kız çocuğu olduğundan dolayı arkadaşlar, sondaki gördüğümüz a boat tour artı on sekiz dediğinden dolayı bu turun aslına bakarsak e, nedir ki Mary için uygun olmadığını görebiliriz. Yine aynı şekilde nature tour kelimesi, nature tour yani doğa turunda ise yine artı on beşi görüyoruz. Bu, bu artı on beşte kızımız on beş olduğundan dolayı uygun gözükmüyor. Bizlere kalan a historic tour ve safari tour'a bakıyoruz. Birisinde beş yüz dolar, bir tanesinde ise yedi yüz dolar. İkisini de ne yapabilecektir? Ee, karşılayabilecek kadar parası olduğunu biliyoruz. Fakat arkadaşlar şurada yine önemli bir e, söz vardı. Doesn't find wildlife interesting. Bu e, sözden ileri giderek biz safari tour'u ne yapabiliyoruz? Eleyebiliyoruz. Çünkü kendisinin wildlife'a ilgi duymadığından, vahşi hayata ilgi duymadığını bu cümleyle anlıyoruz. Ve fakat ancient places diyerek, yani tarihi yerlerle ilgili bu tarihi turu seçebileceğini söyleyebiliriz elbette. E, ücretinin de e, kızımızın karşılayabileceği bir ücret olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda doğru cevabımız arkadaşlar a historic tour. Ve son sorumuza baktığımızda, e, beşinci sorumuzda ise arkadaşlar bir e, nedir? Bir tablo görüyoruz. Days ve chores'ların olduğu. De, e, bu ne demekti? Chores kelimesi önemli bir kelimeydi aslına bakarsak. sekizinci ünitemizle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Chores kelimesinin anlamı ev işi anlamına geliyordu. E, yukarıda verilen ön bilgimize bakacağız. E, Tom, David, Alice and Mary are brothers and sisters who have different responsibilities at home and on different days. Here is some information about their chores. And e, aşağıda arkadaşlar belli başlı bilgiler verilmiş bizlere dört kardeşle ilgili. According to the information, who has a chore at the weekend? Özellikle at the weekend söylendiğinde arkadaşlar e, neye e, uyanık olmamız lazım? Saturday ve Sunday kelimelerini aramamız lazım verilen tablo üzerinde. Bu da bizlere neye baktırıyor? Sunday kelimesini e, aslına bakarsak buraya dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Sunday üzerinde arkadaşlarım vacuuming'i görüyoruz. Vacuuming yer süpürmek anlamına gelen bir e, kelimemizdi. Şimdi dilerseniz birlikte e, farklı farklı kardeşlerin farklı responsibility'lerine bakalım. Tom has to prepare the meal. Kendisinin cooking'den ilgili bir iş yaptığını söyleyebiliriz. E, the meal kelimesinden yola çıkarak. İkinciye baktığımızda David must wash the clothes. Wash the clothes kelimesinden arkadaşlarım doing the laundry e, chore'una gidebiliriz. Çünkü e, çamaşırları yıkamaktan söz ediyor. Bu da neyle ilgili bir kelimeydi aslına bakarsak laundry ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz bu durumda. E, David de olamıyor. Alice is responsible for outdoor chores. Yani dışarı çıkarak yapılabilecek bir işlem, ev işinden bahsediliyor. Bu da neye örnek olabilir dostlarım?
Doing the shopping, alışveriş yapmak. Ve fakat arkadaşlar son tarafta gördüğümüz Mary is in charge of cleaning the floors. Floors kelimesinin yer yani zemin anlamına geldiğini hatırlarsınız. Cleaning the floors deyince arkadaşlar bizim aklımıza ne geliyor tabii ki? Vacuuming, yani yer süpürmek. Bu durumda doğru şıkkımızın Mary olduğunu söyleyebiliriz. Ee, ve şıkkımız, doğru olan şıkkımız da D şıkkı olacaktır. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.